Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Granny 3 oynuyoruz. Evet. Dedim ki 1'i bitirdim, 2'yi bitirdim. Şimdi de 3'ü bitirelim dedim. Ama bu sefer video çekeyim dedim. Uzun zamandır video gelmedi. Evet. Daha Among Us videosu çektim. O da acayip kötü oldu. Onu silmek istiyorum. Neyse, başlayalım hemen. İlk defa oynuyorum. Slenderman olsun mu lan? Olsun hadi. Biraz korkalım. Korkan varsa izlemesin. Tabii bundan da korkmayın ama ya. Bu insanlar zaten saf. Bilmediğin yere niye geliyorsun? Neyse, ben buraya geçmek istiyorum. Yoksa sinir krizi geçireceğim. Köpek var. %100 köpek var abi bahçede. Havlama sesi geldi. Aa, gün bir. En az 5-4 günümüz oluyordu ya. Unuttum ki ben oyunu. Evet, hapishaneye atmışlar bizi ya. Kesin burada anahtar var. Yok. Nasıl? Oğlum. Açılsana lan. Bak da girmedi. Bu ne? Lockpick. Maymuncuk. Ya bunu açacak mısınız? Benim beyin gitti iyice ya. 50 abone olmuşuz arkadaşlar. Sürprizim var demiştim, evet. Bir şey diyeceğim. Orada ben ne gördüm? Sonumuz böyle olacaktı. Ananı. Evet, Slenderman'a o yüzden bu... Orada bir şey vardı, açayım. Bu ne? Bunu her yeri göstereceğim arkadaşlar size. Bak bu yeni gelmiş işte. Bu yeni gelmiş. Granny 3'te tren modu yoktu abi. Yo, var mıydı lan? Sen sanmayacaksın değil mi? Ne? Geliyor, geliyor. Sopasını gördüm duvarın içinden. Allah, her şey birbirine girdi. Her şey birbirine girdi. Fasulye. Evet. Totos.
Ya. Saklanacak yer yok abi. Görmedin. Kapan koydu ya. Kapan koydu. Daha üst kata çıkamadan ölüyorduk lan. Bu ne oğlum? Bunu bir şey atarsak gitmiyor. Sessiz ya. Oo, biz kapıyı kapatana kadar geldi. Arkadaş beni koru, tamam mı? İnşallah sonumuz bu arkadaş gibi olmaz. Gitti de. Bu kapanı nasıl geçeceğiz abi? Aa, gitmiş. Mantıka bak. Benim beyin %100 çalışıyor. Aman geldi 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 geldi. Kapa kapıyı. Ben yokum. Gördün değil mi? Ananı! Ananı! Oğlum bak. Kapanız. Kenara sıkıştık. Aç. Yürü git. Yürü git. Görüyor musunuz? Kafamızı sopaya yedik. Geçmiş olsun Türkiye. Depremlerde. Evet arkadaşlar. Türkiye geçmiş olsun. Depremlerden dolayı. Bunu önceden dedim ben. Hadi neyse ya. Ben iyice kafayı yedim. Ben bunu açıp geliyorum, tamam, yine bir saat sürecek. Evet arkadaşlar, açtım. Yine bir saat sürdü. Ben bu Granny'nin ismini şey koymak istiyorum. <clears throat> Selamünaleyküm. Bir aleyküm selam alırım. Bu ne? Oyunu var ya, ilk defa oynuyorum. Videolardan gördüm ben de. Şimdi buradan bir şey çıkmayacak. Kazık yiyeceğiz. Biliyordum ki ben böyle olacağını. Mutfaktayız. Gelirlerse... Aha! Weapon key. Alalım. Ne oldu ya? Ya sen hastalık gibi bulaşıyorsun, yemin ederim. Oğlum bu ne lan? Bu ne bilmiyorum. Asansörmüş. Oha! Asansörmüş. Ben ikinci kata çıkmak istiyorum. Asansör. Olaya bak. Ben de ne diyorum ya. Abi çok güzel sardı şu an. Çok güzel. Seni nasıl alacağız? Onun içinden bir şey çıkmayacak. Evet. Niye onu oraya koydular? Ben de bir mantık uydurup. Şu an ikinci kattayız diyebiliyorum. Evet, bunlar buralara gelmiş. Taramış gitmiş. Bunların kakasını yaptıkları yere geldik. Bu sifona basılıyor mu? Saklan. Oğlum çok kötü kokuyor lan. Oyun oyun bakmayın vallahi, kokusu ta buraya kadar geldi lan. 8 dakika olmuş. Ya. Aa, tuvaletini yapmaya geldi. Oo. Granny 2'de burada bir şey çıkıyordu normalde ama. Neredesin? Orada. Bizim gideceğimiz yere. Anam. Anam anam. Kapa kapıyı. Açacaksın değil mi? Geldi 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 geldi.
Seni var ya. Bir gün elimde kalacaksın. Asansör var. Bu asansörü şimdi buraya çağırmamız yarım saat sürecek. Gel. Dede gelirse... Evet, dede gelirse ne olacak? Çok iyi soru. Kaç. Ne oluyor? Bizi alt kata götürdü. Niye böyle bir manyaklık yaptın? Dede genellikle alt katta oluyor. Uyuma yeri çünkü galiba alt katta. Bu dede uyurken onun pompalı tüfeğini almamız lazımmış. Videoda öyle gördüm. Ya. Şamarı yedin. Şamarı yedin diyor bana. Bay bay. Bay bay. Pompalı tüfeğim var diye hava atıyor ya. Pompalı tüfeği gittiğinde crowbar alıyor eline. Ya. Şunu nasıl alacağız? Onları nasıl alacağız abi? Atayım. What? Gelecekler değil mi? Yo, gelemezler ki. Ana. Buraya asansörle geliyor. Bir de eğilip asansöre biniyorlarmış. Üf. Onlar da asansöre binemesin bir zahmet. Ya. Üst kata çıkmamız lazım. Dede inşallah bahçedesindir. Bahçede yedim seni Granny. Kaç. Gel lan. Nerede o? Ya. Yine görüyor musun şerefsizi? Neyse, bunu burada fake atmamız lazım asansör. Asansörü kullanmamamız lazım çünkü asansörü kullanırsa varacağımız yere ulaşamayız. Şimdi dede geliyormuş.
Evet, üst kata çıkmayı başardım. Abi öyle öyle durmadım lan. Onun kafasına atlayayım lan. Aa! Sesi duydunuz mu? Bizi hapishaneye attılar değil mi? Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Bölüm 2 gelecek, merak etmeyin. Tabii siz istiyorsanız. Ya da ben getireyim ya. Videomuzu burada sonlandıralım. 13 dakika olmuş anasını ya. Bölüm 2 gelecek arkadaşlar. Ve hadi bay bay dermiş.